abi bu şey bu plan geçti de tamam da abi bu şeyde falan şey falan geldi buradan tam burada bekledik. Tamam çocuklar, tamam çocuklar. Alkaç çocuklar. Akorva Sofya'ya. Tamamdır. Okay. Tamamdır. <laughs> <laughs> <nasılsın abi> <laughs> Tavucumari, Ali Kemal kılıç eee kartonda terazi. Şivi değiyor bir batum'un şu hafta Batı'da çalışıyoruz. Para tamam Para Öncelikle sizleri derneğimizde ağırlamaktan mutlu onu duyduğum bir ailem hoş geldiniz 20 yıldır Toyinov Narva'da geçiliyor postaldan dünyanın en büyük mağarası Açven tarafından Restumet Açvenubat Batum'dan gelen sofrebio muajeri beyikozdi ve Pasifik'teki kıta kenarında bulunduktan sonra Almanya'daki şanvan residency am Derneğimiz 1997 kuruldu Tastrak, <laughs> trak, kuruluş amacımız, Ürüsim ve Batum'dan gelen soydaklarımızın kültürümüzü, geleneklerimizi, göleneklerimizi yaşatmak, tanıtmak amacıyla kurulmuştur. Am Atatürk gaz minen yavrumu, kalçadan bir <laughs> Bir de bunu dinleyememiz için, Harriet Gottel, her şeyden amis alla ind Бармака Üрки와 yani bu kon Studio-Cpark'ın virüs Dsistriyeti Bandı orjinal bir kon Copy modelling banks, D beer işletme ile героik etkinliklerde Kiraş Türkçe'de konuştum ama e, festival yapıyoruz her yemek kültürümüzü yaşatmak için e, doktor çalışmalarımız var. Özellikle Gürcü dil kurslarımız var halk eğitimde. E, tabii ki bu derneğimizi kurduğumuzda amaçlarımız... Türkler, e, <laughs> <Turgular. işlemi burası. gülüyor> ისეთრომე ეს ასოციაციო გავხედით, ამის მიზანი იყო მედაინის თავლა, ფოლკტორიის თავლა და ჩვენი კულტურ საჭმელები და ისეთი რისრა ყველაფერი გააცოცხლოთ, რომ ხალხმა საქართველოს ხალხს დაიგოს და საქართველოს ხალხს დაიგოს, ახსენები იქაც ხოლმე და აქაც აქტივობებია. 415 აქტიური წევრიც ვართ.

açerincis. Akhali Akhali aso tiyatrinc bina vipoetna ikna gavivalba taki chota ingreva korobeyta. Otomata kodishiroda mevarotro chamojat Akhali asotsiatsiy dinashi shevte ta ipopartik sedit artistom. Omaydi 67 28 sene beri de aynı direktor. şimdi e, arkadaşlara, bütün kurulu çekecek söz verelim. Ondan sonra ta, pardon sana gelmeden mutlaka sizlerle evet, evet sizlerle e, için <laughs> sosyal ve kültürel ekonomik olarak işbirliği açıyoruz. Özellikle tur yönden olsun. Atalarımız gelmiş topraklardan. Bunlara çok talep var. Altın çizerek konuya çok vakıflar, mı? Vakıflar, Şimdi özellikle burada Türkiye'de, Türkiye'de bir ortak sorunu ben dile getireceğim. Evet, bazı olayları biliyorum. Özellikle gençlerimizin çifte vatandaşlık ana vatanımız olan Gürcistan'ın hem pasaportunun hem kimliğini de istiyoruz, talep ediyoruz. Konuda çok talep var. Ben bir kez daha demeyemizde sizi ağırlamaktan Onur duydum. Hoş geldiniz diyorum. Teşekkür gençler hakkında bunlar da çok büyük faydalar. Değer şartlar. Tüm gençleri oraya, oraya kamplara falan davet ediyor. İşte doktor evet, evet. eğitimleri. Evet. Tamam. Evet. Eğitim veriyorlar. Geç alsak oradan Her türlü şekilde açıyoruz. Tabii yine devam edeceğiz. Ben kısaca böyle bir şey yaptım. arkadaşlar diyelsem çöz ve yönetim İstanbul'un kalakiyi Beykoz'arı turistli kalakya da da kalki turistik ambavede uygulanıyordu ve şu gündeme göre devletümüzle Beykoz akriyatiz gamı ramen turistik da iseti panaketi ve şeyden yani çok önemli bir şeyim düşte imiş çevirtmek anlıyorum şimdi an bana gerçek anlamda çözdü Ee, çöni dedik de asosyatif kamu e, özellikleri muhafet eder çöm zarlar. Hatta kıymeti dostumu gördüm şimdi burada. Yerine gidip bu göre yanımıza göre yerel basın e, bu. Bizim neler yaptığımızı bir sözde veriyor. Kendisi de ifade eder. Başkanım istersen bir bunları tanıyalım. Tanıyalım ondan sonra. Tarih sanatörü daha, daha, გავიცოთ მაშინაც, რომ ჩვენ ჩვენი წრ다가. იქემალი ხო გავიცანეთ და. გავიცანეთ, ხიბათანა. აა ჩვენ გავუ მე დელეგაციას გავაცნოთ. მე დელეგაციას გავაცნოთ და ახლა ჩვენ ვართ ჩვენ გავდიათ. პირველ რიგში დიდი მადლობა ყოველს. იმინისტრეს რომ შეძولت შეიძლება დაგვიਰੇალოთ და აუგთე და მასმე დო. Özellikle ben de çok teşekkür ediyorum ki bu fırsatını bize verdiniz. Burada toplandığınız, bizi beklediğiniz sizi rahat ettik e, çok özürüz çok, çok da mutlu olduk yani şöyledir zaten. ჩვენ მოვიოდით თბილისიდან იმ განსობეთრო. ვიწოდეთ ახ ჩვენებურები ჩვენიანები ქართველები დაგხვდებოდი მაგრამ ეს Vicodit ro kartvela bi dakvdebodit mara ai kartuli sopeli tu shekvdeboda turketi samkharashi magalita disati rogor vachvenas agar batonagma argo eto biz biliyorduk ki diyor Türkiye'de gerçekten gürcüler yaşıyor ama böyle hem köy anlamında hem de böyle çok güçlü hem de çok böyle işte dernekleriyle yavrum, eylemleriyle bu kadar güçlü olduğunu tahmin etmiyor. Çok, çok bunları Beş günden beri biz Orhan Gazi, Bursa, Gemlik, İnegöl, e, Göl, Yalova, İzlik, Gezdik. Onları gösterdik. E, oradan esinlenerek diyor e, çok mutlusunuz. Çok. Biz de orada gerçekten Bursa'da bir arkadaş var. Başkanım bilir. E, bu konuda biz de hassas düşmüyoruz. O yüzden böyle bir şey buluyorlardı. Böyle bir şey görünce şimdi çok şok oldular yani. Çok da memnun kaldılar. Burada, burada mı oluyorlar? Hayır. Türkiye'nin yeri. Türkiye tamam. e, şimdi O yüzden çok mutluyuz diyor yani. Biz burayı gördük çok memnun olduk. Türkiye'de kayısı var, sakeri var, iyice de güzel. Merhaba, alo. Valiar, nişvanovania şu an biz, yerel kültürel davranışları kavargmalık, gavazliyorot. İdisi, amgrey. Gliyeri aşeu, gliar. <laughs> kültürel ve ekonomik davranışımız Akti uğradam gariba, çünkü sen çünkü tanımın amule sen kurtacı, daxilce dahmar eva olabilirsin. Tiflis Yunanistan'ın güçlü bir şehri ve Tiflis belediyesi Tiflis parlamentosu olarak diyor. Biz buradaki an kültürel an ekonomik ne gerekiyorsa böyle birbirimizi anlamalı, şey tanımalı e, ekonomik biz müniferi yapmak konusunda biz hazırız diyor. Her türlü diyaloglara hazırız diyor. Bir dizi vardı fizik şiirle vardı. Çoğu önemli şovalıuslararası. İstanbul'deあれ sofros her şey felsefiyen de takalar. Am, teda kalash, Kartuli kultura, Kartvelin qalbi, razopro zlieratikna va varodgenile. Egnit, Heli Sakarsko, Olsen Tüleyer'e İstanbul çok e, büyük bir şehir. E, kültürel bakımından, bütün her şey bakımından. İstanbul'da da böyle Gürcü kültürünün yaşatılması demek, e, güçlü olması demek, bizim de Gürcistan'ın güçlü olması demek. Gürcistan'ın e, bu konuda e, sizin sayenizde İstanbul kıyaslarsak, e, İstanbul'da güçlüyseniz biz de orada güçlüyüz. Anladığım hmm. şu, gayet evet. harbeba bu vi tanamsvamda da realur saknem davagada ertat. İtibarıyla diğerleri de bizden, diğerleri de bu, şu anda tümü sağ olsun. Bu konuda işbirliği yaparsak, bu konuda birbirimizi anlarsak hem Türkiye'deki Gürcüler güçlü olur, hem biz de e, Gürcistan'da güçlü oluruz. Bazı konularda birbiriyle yardımcı olmamız gerektiği ifade ediyorum. Ehlaki tarma gettiğin trans o çu so kan gemarba vin bizras shegvizlia biz pozitsia go ase shes megaplavart veka davituli ar baghabuols bilese saglabo staus doma bis mo adgile veka davituli ani kelsin samtsy tiplis belediye meclis baskanı

iki tane beka var. İkinci beka bey. İkinci beka bey, e, Kültür Bakan Yardımcısı. E, ayrıyetten de belediye de Kültür Bakan Departmanı'ndan sorumlu gelen var. Uram Nikola Şuyli abi. Birleşe Stad ve Bey de e, Tiflis Belediyesi Belediye Meclisi Üyesi Grup Başkanı. Bu da ertan çamalıydı. Demirtan'ın davam tarotta gavallı birlikte bu hep birlikte geldik bazı komisyonlu kişilerle birlikte geldi ki buradaki e, tor, görüşmeleri daha iyi anlayalım daha iyi herkes kendi branşında daha iyi anlasın ve daha iyi orada hizmet edebil diye böyle çeşitli branşlardan insanlar heyet olarak geldi. Yedim az. Mağlupat koy.

Arkadaşlar, Beykoz Batı Muhavetsi Gürcü Kültür Derneği, 20 il derneği, size uluslararası boyutta olan tek dernek. Yıl içerisinde birçok etkinliği olduğu gibi, e, Beykoz e, Asosiyeti, Ari, Kavşiri e, Vadaspar kalakebi, asosyat edip, de ııı Ormutsu asosyastan bak tavşiri. an var gayet asku bak ııı da am gazetit ve çönet koyulaz ııı rast vakit ettiler. An festivalleri, an şeker kurulabildi, an beden kurulabildi. Biz zaman zaman Beykoz'da daha doğrusu her yaz ama zaman zaman uluslararası boyutta, zaman zaman Beykoz boyutunda. Onu söyledik zaten abi. O festivalde, o festivalde şöyle bir şey var üstadım. E, Beykoz Gürcü Havalesi Batum Derneği Kültürü yansıtma anlamında 20 dernek içerisinde neredeyse birinci sırada. Yani uluslararası boyutta Gürcistan'dan gelen, İstanbul'un Türkiye'nin değişik gelen ekiplerle bu 12 kişi e, sahada kültürü en iyi yansıtanlardan bir tanesi. setCirom es geti be kodis 1010 prezentsiro akecep festivala da am nasada setirom vela takartion dan zani devri delegasiya da kanografiya misa chupevi da mocekoje mojradeli mo kho setirom prezentsi chi zalian Son cümle müstahım. Ee, ben bütün il ve bölgelere değişik miktarda yaklaşan bir yayın ikizine sahibim. Ali Kemal Başkan'la özel bir dostluğum yok. Özel bir bardak çayı ve yemek yemişim yok ama yaptığı hizmetlerden dolayı büyük saygı duyuyorum. 25 yıllık gazetemi geçmişi var ama gördüğüm tek eksik dostum olduğu için burada mecliste söylemek istiyorum. Buradan Gürcistan'a yapılacak bir kültür gezisinin yıllardan beri planlaması olup, e, yapılamaması. Bu olursa ilk... E, Bunlardan <laughs> Yani, bilemiyorum kim verirse sözü. Bir tane koltuğu ben istiyorum otobüste. Çok teşekkür ederim, hoş geldiniz, safalar getirdiniz. İstediğiniz konu, Elçi Festivali'nde batı olarak da davranacak sorumluluktur. Anadolu, Madrid'de görülürse, Anadolu, Madrid'de görülürse, Anadolu, და ერთის ფიტო საქმეა ისა თონევა მაკრომე ჩვენ კონტროლს ამ ასოციაციებს შემდეგ და ანალიზ გამგები მინდა ჩვენ აქედან დაკავდ რო ტურიტური და დაწველება და ляი აქ შეიძლება და კიდე რა რა რადგან დავაბობ sözler yani bunlarda ne zaman isterlerse buyur gelin. Yani yeter ki böyle bir organizasyon yapalım bir şey var. Yani yardımcı dolu. Başka geçiyor <laughs> <laughs> აბა კარგად იყავით და იმედი მაქვს რომ ყველაფერი გამოგვივა. მადლობა. მადლობა. აკობი ის თაგა. ნახვამდის. ნახვამდის. რომელი გიწselectedValue რადგანა გიselectedValue. ნახვამდის. კარგად. აბა მადლობა. her Başkanı, Başkanı, zaman. Gelince, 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 verince, abi. abi. abi kapınız oraya bir kapınız var. Hiç sıkıntı yok. E, Kardeşlerim beklerim.